Hoppala. Beyler direkt lootlanıyoruz. Ve pusuyoruz. Pusukiye pompakiye tamam.
Benim Aa,
Beyler beyler sizin M S kaç? Benim M S çok düştü.
ben şu anda ne yaşıyorum?
Direkt lootumuzu atalım, direkt pusuya çatıya çıkıyoruz. Hadi bakalım çabuk olun, hızlı.
Oğlum benim silahım yok lan.
Ne yapayım kanka, yaratayım Allah Allah tövbe. Beyler hızlıca çabuk yerinizi alın hadi hadi.
Lan mermim yok mermi.
Vay anasını ya. Kuzey sana bir derdin bitmiyor ha.
Watch out!
Sesim geliyor mu?
Marked a location.
Benim silahım yok.
Watch out!
Sen nerede?
Marked a location. Marked a location.
Beyler geliyor geliyor, hazır olun. Hoppa hey ağla bakalım. Hareket hareket, acil hareket yapın yapın yapın. Tamam tamam yeter bu kadar. Herkes yerine geçsin çabuk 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 çabuk. Beyler birisi buraya doğru geliyor galiba, ayak sesi geliyor çok yakından, çabuk geçin. Samet Samet kapıyı ört.
Kapı örtülmüyor lan.
Bu ne oğlum amına?
Ha.
Enemies ahead! Watch out! Enemies ahead!
Yavaş lan yavaş, kapının anasını adamın da anasını bellediniz lan.
Aldım.
Oo Kusay gitti.
Aldım aldım aldım. Tamam siz koruyun tutun.
Samet Kusay'ı çabuk tut, adam geldi çabuk.
Onu baydım da.
Geldi geldi, ben sıkacağım. Açtı kapıyı da aç aç aç. Kanka evet. Mal öldü. Lan işte ne oldu? Neyse neyse harekete çabuk. Hareket hareket.
Benim alt- alttaki kilim gelmedi ha. O adam ölmedi. Şunun kili gelmedi.
Marked a location. I need.
Aga yanlışlıkla aşağı atladım.
Oğlum ne yapıyor?
Neyse neyse sıkıntı etmeyin, ben alırım onu, bu bottur kesin. Aldım aldım aldım, canı bir canı bir. Ananı ya, bot değilmiş.
Marked a location.
Şaka atma, canı bir değil beyler. Kusay sana güveniyoruz, hadi hadi.
Watch out!
Ah be Beytullah da gittik. Ah Samet sen de mi gittin? Lan.
Nerede?
Hadi hadi ölme. Aga ya ne güzel gidiyorduk vallahi ya. Beyler ben bu el hepimize güveniyorum. Hepsini alacağız.
Şerefsiz.
Yanımıza iki kişi indi, çabuk hepsini öldürün.
Anasını sen kaç. Kaç.
Adamsın adam adam kanka, yumrukla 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 yumrukla. Yumrukla. Hay anasını, yumrukla diyorum değil mi? Ah be, tabancaya gitti. Kanka alırsınız oğlum, bir tane adam var lan, hadi ya.
Watch out! Marked a location.
Kaldırın beni çabuk.
Marked a location. Marked a location. Watch out!
Beyto tut beni tut ya da vazgeçtim, adam burada burada.
Watch out! Watch out! Watch out!
Ne?
Oha.
Yuh oğlum
Marked a location.
Lan silah var.
ne?
Gelin silah var.
İki kişiyi aldın lan.
Marked a location.
Konuşamadım oğlum. Ne?
Watch out!
Oğlum bu ne, adam
Arkadaşlar silah ya.
Watch out!
yumruklayarak aldı seni.
Silah.
Lan daha dalga mı içiyorsunuz?
Beni al beni al beni al.
Lan ne sen alması oğlum, adam bir ve dört atacak.
Kuşlar A K M bırak.
Watch out!
Lan sakın ölme bak, sakın kusay. Bak seni tabanca alırsa oyunu silerim.
Watch out!
Kusay lütfen ölme lütfen. Ananı ne?
Ya oğlum alın.
Lan oğlum adam bir ve dört attı tabancayla.
Ya.
<laughs> Lan adam bir de dans ediyor oğlum, bizim repliğimiz çaldı anasını satayım. Sinirden gülüyorum artık. Oğlum adam bir ve dört attı, bir de dans ediyor üstüne.
Oğlum almıştım lan.
Hadi beyler son pusu bu, hadi bakalım. Ben bir arbalet deneyeceğim, hadi bakalım. Arbalet ki, pompa ki, bir deneyeyim. Adam kanka, adam görürseniz bana söylesenize. Nerede nerede?
No.
Oğlum bırak ben alayım. Sukun orada da var kanka. Görü, göz, yani görürseniz söyleyin ben alayım kanka. Ayak ayak bot kanka, salın ben alayım. Bak efsane bir hareket deniyorum. Hazır mısınız? Oo, o adam yok. Tamam bir dakika, ben bunu bir arbalet alacağım, sakın almayın.
Adam ya
Okay.
Neredesin küçük bot? Tamam dur bekle. Bakın şimdi dünyanın en güzel vuruşu. What the fuck? Fake attı bot bana anasını satayım.
Okay.
Oğlum bot arbalet mermisi öyle bir doşladı ki görmeniz lazım var ya. Yuh! Bombayı kim attı lan? Oğlum çok kötü olacağız ya. Öldük öldük net. Hayır ya. Beytullah bayıldın. Ananı öldürdüler bir de.
Ya Beytullah aşağı atladı da öldü.
Bekleyin oğlum, siz bittiniz.
Kanka üç kişiler ya.
Kanka yön versene, işaret at işaret.
Ekstradan bir araba daha gelmiş. Pusun pusun. Buraya geliyorlar.
O molotofu kim attı? İkinciyi kusa sen mi attın?
Beytullah gitmiş olabilir ama yine yatın, pusu devam ediyor.
Kanka çok güzel oynuyor. Bunlar güzel oynuyor.
Kanka onların güzel oynadığı yok, biz kötü oynuyoruz ya.
Ananı satayım.
Alırız alırız, geldi geldi Kusay. Geldi geldi, sıkın sıkın. Aldık aa, onu nasıl aldılar?
Ya oğlum şu telefon kasmasa var ya.